Öncelikle size merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere Y K S aylık çalışma programında ikinci haftadayız arkadaşlar. İlk olarak T Y T takip programına şöyle bir bakalım yakından. Burada kutucuk yapmışım. Tam dokuz tane, bakın burada üç, altı, dokuz tane kutucuk yapmışım. Her birine derslerini yazmışım. İşte matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü ve Türkçe dersleri. Zaten <clears throat> T Y T kısımları genel olarak aynı oluyor arkadaşlar. A Y T'ye geçiyoruz. A Y T takip programı bu haftamız sözel. Burada da sözel derslerimizi yapmışım. Tam altı kutucuk var. Bakın iki, dört, altı tane. Derslerimiz beş kutucuk, bir de notlar kutusu var. Edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe, dil anlatım kısımları var. A Y T'de, sözel A Y T'sinde. Ekstradan bir de notlar kısmı yapmışım. Sayfadaki estetik bozulmasın diye. Şöyle uzaktan bakınca şu şekilde gözüküyor. Şöyle netleştireyim. Daha sonra arka sayfaya geçiyoruz. Arka sayfa bu şekilde arkadaşlar. Deneme takip kısmı var. Yan tarafta da bu hafta kısmı var. Hemen şöyle göstereyim. Bakın başlık deneme takip. Burada T Y T kısmı, burada A Y T kısmı, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günleri var. Daha sonra yan sayfaya geçiyoruz. İşte çalıştığım konular, çözdüğüm sorular, haftanın yedi günü, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri. Daha sonra gelecek hafta kısmı var. Şöyle küçük bir kısım. Gelecek hafta kısmı, hemen altında da mottum kısmı var. Bu mottum kısmında ben gül yaptım. Siz istediğiniz herhangi bir başka bir şey varsa arkadaşlar yapabilirsiniz. Bu arada şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Normalde ben bundan önceki planlayıcıda her haftanın arkasında bu hafta kısmını yapıyordum. Bu kez artık kaç hafta varsa hepsini yaptım ve sadece bir tane haftam nasıldı kısmı yaptım. Çünkü tüm haftam nasıldı kısımları aynıydı ve çok fazla kağıt gitsin istemedim. Onun için de o şekilde yaptım. Zaten tüm planlayıcıyı gösterdiğim zaman fark edeceksiniz siz de. Arkadaşlar video bu şekildeydi. Video ben siz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.